Ahmet. Evde yemek kalmamış, paramız da yok. Acil yemek bulmamız lazım, yoksa sonumuz iyi bitmeyecek.
Kanka sen rahatta kalsana, o iş bende.
McDonald's'a hoş geldiniz. Ne sipariş etmek isterdiniz?
Bana acilinden kırk hamburger, kırk büyük patates, on litre içecek ve bütün soslardan onar tane istiyorum.
Toplam dört bin üç yüz elli Türk lirası efendim. Büyük bir parti veriyorsunuz galiba.
Hayır, bunları evsizlere dağıtmak için sipariş ediyorum.
Vay canına, çok yardımsever biri olmalısınız. Lütfen bir dakika bekleyiniz, müdürümle indirim hakkında konuşayım. Müdürümle konuştum ve aldığımız karara göre bütün bu yemekleri biz karşılamak istiyoruz.
Vay canına, gerçekten mi?
Tabii ki de efendim. Sizin gibi iyi insanlardan neredeyse hiç kalmadı. Yaptığınız şey çok ilham verici. Bu yüzden her şeyi biz karşılamak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Müdürünle konuşabilir miyim?
Tabii ki de, hemen bağlıyorum sizi.
Merhabalar, çalışanınızla görüştüm ve siparişimdeki her şeyi sizin karşılayacağınızı söyledi. Acaba doğru mu bu?
Tabii ki de doğru. Yaptığınız yardımseverlik inanılmaz derecede güzel ve bir işletme olarak buna destek sağlamak istedik. Sizin gibi daha çok insana ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederim bu düşünceniz için. Kanka hallettim. kırk burger, kırk büyük boy patates, on litre içecek ve istemeyeceğin kadar sos.
Ne? Nasıl yaptın bunu?
Demedim mi sana ama? Sen rahatta kal, ben hallederim, bir daha da dert etme böyle şeyleri.